Bazı Yahudilerin Nazilerden intikam almak için İkinci Dünya Savaşı'nın ardından paramiliter bir birlik kurduğunu biliyor muydunuz? NAKAM adı verilen bu birlik, toplama kamplarından kurtulan yaklaşık elli kişi tarafından kurulmuştu. Liderleri Abba Kovner adlı Polonya doğumlu bir Yahudiydi. Kovner, toplama kamplarında katledilen altı milyon Yahudi'ye karşılık altı milyon Alman'ın öldürülmesi gerektiğini savunuyordu. Ve bunun için Almanya'daki içme suyu şebekesine zehir katmayı planlıyordu. Ancak Kovner, Filistin bölgesinden getirdiği yüklü miktardaki zehri Almanya'ya sokmaya çalışırken yakalandı ve planı suya düştü. Buna karşılık Nakam'ın diğer üyeleri Almanya'nın Amerikan işgali altında bulunan bölümündeki fırınlara sızarak ekmeklerin içine arsenik karıştırdılar ve yaklaşık iki bin Alman savaş esirini zehirlediler. NAKAM bundan sonrasında da Almanlara karşı bir takım eylemlerde bulunmaya devam etti. Fakat yıllar geçtikçe grup üyelerinin sayısı azalmaya ve örgütün etki alanı daralmaya başladı. iki bin yirmi iki yılı verilerine göre günümüzde bu grubun yalnızca dört üyesi hayatta kalmıştır.